Benim hikayem benim masalıma dönüştü. Hem de hiç kimseye anlatılmayacak, anlatılsa da asla inanılmayacak bir masal. Tam masalı bitirip kitabı kapatmak üzereydim ki
Yarım kalmış bir kitap gibi ben bir yandayım. Baştan yaşarım sorsam
Affedersiniz, bakar mısınız?
Hiç olmamışız farz et. Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden. Farz et hiç yanaşmadık.
En güzel masallar nasıl biter bilmiyorum ama bizim masalımızın son cümlesini çok iyi biliyorum.
Sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Çünkü onlar aslında hiç ayrılmamışlar.
Yıldızlar barışmadı, hiç yorulmadık öpüşmekten. Senle bir rüya gördük herkesin gözününde.